Merhaba dostlar. Yine bir ölüm ve yakın deneyimle sizinle birlikteyiz. Her e, deneyimde farklı bir unsur yakalamaya çalıştığımızı biliyorsunuz. Bu kez e, bazıları için çok inanılmaz gelebilecek şekilde aslında bir çocuğun altı aylıkken yaşadığı fakat on beş on altı yaşlarındayken hatırladığı e, ve çok daha ilginç bazı yönleri de bulunan bir e, deneyimi sizinle paylaşacağım. Franco Romero e, daha altı aylık bir bebek, e, böyle üst solunum yolları enfeksiyonuna benzer solunum güçlükleri çekmeye başlayınca annesi e, hemen yakınlarındaki kasaba hastanesine götürüyor. Doktorlar da ilk muayenede benzer bir teşhise varıyorlar. Bugün bu akşam bizde kalsın kontrol için diyorlar. Ve bu esnada ilk iki saat filan sorun yokken iki saat sonra durumu kötüleşmeye, nefes alması daha da zorlaşmaya ve hayati bazı organlarında yavaşlamalar başlıyor. Bunun üzerine yaklaşık dört saat geçmişken üzerinden hastaneye gelişinden itibaren annesini çağırıyor doktor ve çocuğun durumunun çok ağır olduğunu, o geceyi muhtemelen çıkaramayacağını ve hayatını kaybedeceğini söylüyor. Eğer diyor arzu ederseniz hani akrabalardan çağırmak istediğiniz varsa çağırın e, ve belki bir din adamı çağırmak istersiniz dua etmek için ruhuna diyor. Anne hiçbir şey söylemiyor. Önce geliyor çocuğun odasında dua etmeye başlıyor. Ve o duadan sonra oradan çıkıyor, binayı terk ediyor ve hemen iki üç blok ötesindeki kiliseye gidiyor. Uzun bir işte o aradaki yolu geçip en ön safa. Fakat bir anda oradaki enerjinin değiştiğini sonrasında nereden biliyoruz? Ee, bu Franco on beş yaşına geldiğinde hem o altı aylıkken yaşadığı deneyimi hatırlıyor bütün ayrıntılarıyla, hem de o deneyim esnasında insanların etrafındaki annesi dahil olmak üzere hissettiklerini, yaşadıklarını, düşüncelerini anlamaya başlıyor. Oradan biliyoruz. Franco anlatınca annesi çok şaşkın bir şekilde tasdik ediyor. Konuşmalar aynı geçti, olaylar aynı sırayla oldu diye. Annesi orada diyor ki Franco, annem benim yaşamam için dua etmiyordu orada. Bir böyle umutsuzluk yok, tam tersine orada bir enerji değişimi oldu ve annem e, minnettarlık içinde Ya Rabbi bana bu çocukla altı ay geçirme imkanı verdiğin için sana şükürler olsun diye şükrettiğini gördüm diyor.
O şükretme esnasında gözüne yaşlar da dökülüyor. Sonra vizyonlar görmeye başlıyor. Kadıncağız orada. Ve çocuğu Franco'nun altı aylık ve bir işte o gece öleceği söylenen Franco'nun e, sonraki hayatının aşamalarını görüyor. İşte okula gitmesini, büyümesini, evlenmesini, iyi bir baba, iyi bir evlat oluşunu, iki tane çocuğunun olacağını vesairesini, o sahneleri görüyor. Büyük bir şaşkınlık içinde oradan çıkıyor ve hastaneye dönüyor. Hastanede dede, ebe ve işte doktorlar karşılıyorlar. E, hepsinin gözünde gözyaşları var ama kadın şaşkınlık içinde bunların aslında hüzün gözyaşları olmayıp mutluluk gözyaşları olduğunu fark ediyor. Doktor diyor ki bir mucize oldu, bunu başka türlü adlandırmak mümkün değil. Çocuğunuzun bütün o işte hayati organları kapatmaya başlamıştı kendisini. Her şey tersine dönmeye başladı. Bütün hayat organları şimdi normal çalışıyor ve iyileştiği o nefes alma sorunu da geçti diyor. Ve çok ilginç bir şekilde çocuk gülümseyerek uyanıyor annesine ve ondan sonraki hayatında bugün artık yetişkin bir adam olan Franco'nun on beş yaşına kadar hayatı normal devam ediyor. on beş yaşına geldiğinde o altı aylıkken yaşadığı, o esnada yaşadıklarını hatırlamaya başlıyor. Ee, bir, bir tür çöl gibi bir yerdeydim diyor. Ama her şey canlıydı. Her şey canlıydı. Bu canlılık içinde karşımda çok yaşlı, böyle çok kırılgan, adeta bir dilenci gibi giyinmiş bir yaşlı adam vardı. Elini bana doğru uzattı. Bana bakıyordu fakat dikkat ettim, bana değil aslında benim arkama bakıyor. Bir geri döndüm, bir böyle ışık baloncuğu. Güneşten on kat daha büyük ama gözlerimi kamaştırmıyordu. Sonra geri döndüğümde yedi sekiz yaşlarındaki bir çocuk gördüm karşımda. Sonra birden o çocuğun ben olduğumu fark ettim. Ve içimde elli milyon hücre varsa elli milyon hücrenin birden büyük bir istek ve enerji içinde o ışık kaynağına, o çok bana doğru yaklaşmış olan ışık kaynağından beslenmeye çalıştığını gördüm büyük bir heyecan içinde. Ve adeta diyor, elli milyon hücrem birden patladılar o enerjiyle. Ve ben bir anda elli milyon ben oldum. Bunu hani normal akıl ve mantıkla anlamak da anlatmak da çok güç. Ama ben anlatılanı size nakletmeye çalışıyorum. Bir de tercüme ettikçe daha da zorlaşıyor belki biraz ama ben benim izleyicilerimin bunu anlayacak idrak sahibi olduklarını biliyorum.
Ve onun içinde başka bir şeyler daha görmeye başlıyor. Ve orada kendisine gelecek hayatına dair e, frekanslar, e, görüntüler görüntü, gösterildiği gibi başka şeyler de söyleniyor. Deniyor ki şu anda evrende, paralel birçok evrende aynı anda bu hayatı tekrar tekrar deneyimliyorsun. Yani aynı anda birden fazla yerde yaşıyorsun. Bunların bir kısmı diyor Franco, benim yurt, vatan diye bildiğim yerler ve aşina olduğum yerler. İşte bazıları da dünya gibi. Çok aşina olmadığım. Bunların içinde şunu fark ettim ki diyor, e, dünyayı biz seçtik. E, buradaki seçenekler içinden seçtik. E, neyi seçtiysek onu yaşıyoruz orada. Burada eğer siz bir böyle dünyadan kopmuşluk, her şeyden uzaklık, içine kapanıklık, hatta bir intiharvari bir yalnızlık duygusu içindeyseniz diyor, bu aslında kötü bir şey değil. Sizin bu dünyada sınanmakla, bir sürü olaydan, sıkıntıdan geçmekle geldiğiniz bir olgunluk noktası. Etrafınızdaki insanların büyük bir kısmı henüz daha o deneyim aşamalarını geçmişler. Sizlerse o olgunluk noktasına gelmeye başlamışsınız demektir diyor. Onu öğreniyor orada. Bunların hepsini de on beş yaşında hatırlıyor ve annesine, doktorun ona söyledikleri, onun işte düşündükleri, gelip dua ederken içinden geçenler, kilisede hissettikleri, kilisede diyor ki bir enerji değişimi oldu. Annesi hatırlamıyor öyle bir enerji değişimini. Ama evet, senin geleceğine dair vizyonlar gördüm diyor. Ve orada işte yüklenen bilgi, ilginç bilgiler yükleniyor. Yani birçok bu evrenin içinde, birçok evrende, birçok işte Franco, birçok Kemal, Hasan, Ayşe, e, her şey, Ayla, hepsi orada değişik değişik yaşamlar, paralel evrenler teorisini teyit edecek şekilde söylüyor. Her birinden ayrı bir ders, ayrı bir deneyimle ruhun olgunlaşma, kemale erme sürecinde aslında kendisini geliştirmek için yaptığı çabaların, derslerin bir parçası. Her birinde birer okul, her birinde birer ders ayrı ayrı görmeye devam ediyoruz aynı anda. Bir de diyor ki hani e, siz bunları altı aylık bebek olarak mı yoksa on beş yaşında genç olarak mı yaşadınız diye sorduklarında e, bu dünyanın dışına çıktığınızda o zaman ve mekan algısı tamamen bu doğrusal zaman kaybolduğu için hiç fark etmiyor. altı aylık bebekle on beş yaşında bir delikanlı veya on yedi yaşında bir delikanlı ya da kırk yaşında bir insan olmanız. Daha önceki gene bir çocuk deneyimle bu, bu çocuk, bir çocuk o aklıyla nasıl bunları deneyimleyecek, anlayacak demişlerdi. O zaman da demiştim aynı şeyi.
Bedeni terk ettiğiniz andan itibaren ve bu dünyayı terk ettiğimiz andan itibaren doğrusal zaman ve bildiğimiz fiziksel mekan duyguları tamamen yok oluyor. Onlar bu evrene ait unsurlar. Orada zaman diye bir şey yok. Bütün zamanlar aynı anda, an bu an meselesini unutmayın Cenab-ı Hakk'ın. Çünkü orada ruh zaten Cenab-ı Hak'tan üflenmiş ve onun bir parçası olduğu için yaratılmışlar sınıfından aslında bir anlamda çıkıyor. Dolayısıyla orada zaman ve mekan duygusu da kaybolmuş oluyor. Biraz böyle karmaşık bir anlatım tarzı gibi. Ama sonuç itibariyle bilmemiz gereken şey şu. Franco diyor ki hepimiz bu dünyada bu kadar zorlukların içinden geçe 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 ve toparlanacağız, mükemmel ereceğiz. Ve her bir ruh bir gün dünyayı aydınlatacak diyor. Yani hepimizin öyle bir görevi var. Hepimiz aslında orada yüklendiğimiz görevi öğrenmeye çalışıyoruz. Bu deneyimi araştırırken bir sürü deneyim dinliyorum tabii. Onlardan bir tanesinde diyor ki, gittiğim deneyim esnasında diyor, o da bir delikanlı iken yaşadığı, on yedi yaşında yaşadığı bir deneyim bir trafik kazasında. Sen demişler, bak gideceksin şimdi dünyaya ama buradaki ruh, şu andaki görevin ne? Biz seni burada dünyadan gelen ruhları, ölümden sonra ilk gelen ruhları buraya alıştırma, o işte ilk alıştırma, burayı tanıtma ve onların o şaşkınlık ve acemiliğinin giderilmesine yardımcı olma grubunda yarattık. Sen dolayısıyla gideceksin, geleceksin, öldüğün zaman da gene bu görevi üstleneceksin. Orada da aslında görevlerimizin olduğunu buradan da bu deneyimden de gene anlamaya devam ediyoruz. Hepimizin burada gelişmiş olmakla birlikte gelişme ölçemiz, ölçümüz ve idrakimiz nispetinde orada da farklı işlevlerimiz olmaya devam edecek. Hiç kimse oraya gidip de tabii işte isteği cennete gidenlerin istiyorsa onu da yapacak ama yiyip içip yatmak üzere gitmiyor. Orada bu kadar kıymetli bir ruhun, bu kadar süfli arzuların dışında çok daha ulvi başka amaçlara uygun çalışmalar yapmaya devam edeceğini unutmamak gerekiyor. Bu belki bu deneyimden ve bu deneyimin öncesinde benim izlediğim diğer deneyimlerden de ve size nakletmeye çalıştığım şeyden anlamanız gereken şu. Bu dünyada sınavı kazanmış olmanız. Evet, elbette dinlerin tarif ettiği gibi bir cennet. Ve o cennette de böyle hani insanoğluna rüyayı tabir eder gibi rüyada görünen şeyler nasıl bu dünyadakilerin aynısı olmadığı için tarifle, yorumla ne gördüğünü aslında anlatmaya çalışıyorlar. Cenneti de anlatırken bu dünyadaki özelliklere benzer şekilde anlatılıyor. Hani altından sular akan, işte e, böyle billur e, sular akan, e, şeffaf taht, tahtlara, altın tahtlara oturmuş insanlar, meyveler ağızlarına geliyor vesaire. Elbette bunlar da var.
Bunlar da insanın hani o zaman da hoşlanabileceği şeyler. Çünkü dünyadaki bütün heves ve arzularınızı sizden alınıp götürülmeyecek. Sadece kötüler, negatifler ayrılacak orada. Olumlular devam ediyor. Gezmeyi seven birisi yine orada gezecek. Nereyi istiyorsa gezecek. Evrenin neresine gitmek istiyorsa isteyecek. Orada ilim tahsil etmekten burada çok hoşlanan birisi de orada gene ona devam edecek. Yeni şeyler keşfetmek isteyen o bilmediği şeyleri keşfetmeye devam edecek. Ve orada bir kısmı işte bu dünyada olduğu gibi yardımseverse orada da yeni gelen ruhlara yardım etmeye devam edecek. Belki cehennem azabını tamamladıktan sonra cennete geçecek ruhlara yardım edecek. Veya Araf'ta bulunan, dünya ile temasını bir türlü kesememiş ruhların o teması kesmesine yardım etmeye devam edecek. Yani siz sanmayın ki bu insanoğlu burada işte kötü bir hayat sürse, bilmem ne olsa, sonuç itibariyle sıkıntılar da çekse ölüp gidecek değil. Biz bu dünyadan önce de vardık ruhlar olarak. Bu dünyadan sonra da sonsuza kadar var olmaya devam edeceğiz. Bir kez Cenab-ı Hak bizi yarattıktan ve ruhundan bizi üfledikten bir ruh, işte İbrahim, Kemal, Ayşe, Aliye, her neyse Filiz, bir eğer isim alırsanız orada bir sevgi vesaire işte o isimleri aldıktan sonra artık siz müstakil bir ruhsunuz. Sizin artık yok olma ihtimaliniz yok. Sonuç itibariyle elbette dinlerin teorilerini anlatmıyorum ben size. Buradaki deneyimlerden öğrendiğim, edindiğim bilgileri paylaşmaya çalışıyorum. Onun için hocam bu söylediğiniz falan dinin filan esasına uymuyor vesaire gibi şeyler. Onlar sizin düşünceniz, onlar siz kendinize göre haklı olabilirsiniz Cenab-ı Hak'la sizin aranızdaki mesele. Ama benim bu bilgilerden edindiğim, bu deneyimlerden edindiğim şeylerden birisi de bu. Ve Franco gerçekten de ondan sonraki hayatında annesinin gördüğü hayatına, gelecek hayatına dair vizyonlarının aynısını yaşıyor. Biliyorsunuz o annesi görürken de ilginç tarafı o, o vizyonlar, onun duygu ve düşünceleri, o vizyonları o da görüyor. Annesinin odasına girdiği andan itibaren odasının havasının değiş, enerjisinin değiştiğini ve pozitif bir enerjinin yüklendiğini, aslında o zaman iyileşmeye başladığını, sonra kilisedeki o minnettarlık karşısında gene enerjinin değiştiğini ve tamamen toparlandığını o da biliyor ve görüyor. Bu ilginç bir şey. Bu her zaman e, bu deneyimleri yaşayanların olumlu enerjilerle dolup geldiği ve burada mükemmel insanlar ve olgun insanlar olarak yaşadıkları anlamına gelmiyor. Gene bu işte demin söylediğim önceki deneyimlerden birisinde bugün seyrettiklerimde bu dünyaya uyum sağlayamıyor.
İçinde böyle bir enerji patlaması var ki müthiş bir enerjiyle doluyor ama o enerjiyle güncel hayatına adapte olması mümkün değil. Aileyi terk ediyor, şehri terk ediyor, okulunu terk ediyor. Tam on beş yıl kayboluyor. Ve yapmamam gereken birçok şeyi de yaptım diyor ama sonra aklı başına geliyor. Demek ki onun sınavı da öyleymiş ve ondan sonra toparlandıktan sonra geçmişini de toparlayıp gelip bize geçmiş deneyimini anlatıyor. Burada Franco'nun yaptığı da o. Franco'nun deneyimindeki en önemli özellik zaman çizelgesinin nasıl bozulduğunu ya da ortadan kalktığını göstermesi. altı aylıkken yaşadıklarını on beş yaşında hatırlıyor olması. Ve orada orada yaşadıkları aslında o yaşlı adam da, o çocuk da kendisi. Ve işte birden fazla ve elli milyon her hücremin ben olduğunu hissettim demesi. Bütün bunlar aslına bakarsanız bizim ruha dair, hayata dair ve bu dünya dışındaki yaşama dair bilmediğimiz o kadar çok şey olduğunu gösteriyor ki. Belki işte bir burada Kemalken öbür alemde yine Kemal olarak belki başka bir gezegende başka bir hayat sürüyorsunuz. Bilemiyoruz. Bunların hepsi ne mümkün olduğunu bu deneyimlerden anlıyoruz. Önemli olan şu. Buraya saçma sapan bir şekilde rastgele gelmediniz, amaçsız gelmediniz, başboş değilsiniz. Mutlak surette bir gönderiliş amacınız var ve bu hayat planını siz seçtiniz. Bu en zor okul olan hayat okulunu başarıp bir üst sınıfta ruhun başka bir alemde yaşama devam etmesi için seçtiniz. Onun için lütfen bu karamsarlıkları bırakın, umutsuzlukları bırakın bir tarafa. Yaşam amacınızı keşfetmeye çalışın. Ve buradaki unutmayın, mesela bir deneyimde de bugün diyorlar ki, e, evet şu anda çok üzüldüm annemden babamdan ayrıldım ama bir an gibi gelecek kısa bir süre sonra benimle birlikte olacaklarını biliyordum diyor. Çünkü o sonsuz yaşam karşısında bu dünya bir an gibi, bazen söylüyorum üç dört saniye gibi. O, o bile iyi niyetle bakılmış bir şey, belki o kadar bile yok. Yunus Emre'nin dediği gibi bir göz açıp yummuş gibi diyor. O kadar. Dolayısıyla hiç öyle bu çektiğiniz acılar, işte efendim burada elli yıldır hastayım, şu kadar engelliyim, şu kadar şunu çekiyorum, bu kadar kötülükle karşılaştım. Evet, doğru hep söylediklerinizin hepsi. Ve burada yaşarken gerçekten uzun ve zor geliyor. Ama unutmayın bir, bunu siz seçtiniz. İki, bunu yapabilecek, başarabilecek kadar güçlü bir ruha sahip olduğunuz için seçtiniz. Ve sonsuz yaşam karşısında bu gerçekten çok küçük bir zaman dilimi. Ve bunu başarırsanız da inşallah öbür alemde sonsuz mutluluk içinde ve huzur içinde gelişmeye devam edeceksiniz. Ne istiyorsanız, nasıl bir gelecek istiyorsanız öyle yaşayacaksınız inşallah. E, bugünkü deneyimi de burada bitiriyorum.
Görüyorsunuz farklı mekanlar, farklı alanlarda, zamanlarda oluyoruz ama sonuç sizinle birlikte olmak. Sizden çok şey öğreniyorum ve sizin dualarınızı da hissediyorum ve size dua ediyorum her fırsatta. Rabbim hepimizin yolunu açık eylesin, idrakini yükseltsin. Bu dünyada ama olup da o dünyaya ama olarak gidenlerden eylemesin. Hepimizin gözünün, kalp gözünün açılmasını nasip eylesin diyorum. Hoşça kalın.